Bundan balık. Eline sağlık kızım. Allah kesene bereket versin.
Amin.
Çok güzel oldu.
Çevirmem gerek artık.
Evet, çevirmen gerek.
Tamam mı? İnşallah rezil olmam. Arkadaşlar inşallah rezil olmam. <laughs>
Hiçbir şey olmaz kurban.
Aha. Oo, süper olmuş.
Of süper.
Süper, süper, süper.
Maşallah. Hiç dışarıda yemeğe de gerek yok arkadaşlar.
İşte birlikte koymak lazım. Birleşik. Al bunu da çeksin anne tavada.
İşte böyle temizledik.
Temizlemedik, hayır.
Yani temiz almıştık arkadaşlar.
Yalan söyleme. Temiz aldık.
Yıkadık. Böyle de mısır unuyla soteledik. Mısır unu koyduk.
Bence yuvarlaktansa bu şekilde daha iyi oldu.
Çok güzel olmuş. İşte böyle
İlk önce yuvarlak şekil yaptım ama o pek iyi olmadı. Bu şekil daha iyi oldu.
güzel çevirdim ben.
Bu birleşik olunca böyle daha rahat çevriliyor.
Hmm.
Biraz sıkı dizmek gerekiyor.
Arkadaşlar çevirmek için e, sık sık yapmak lazım.
Bir de zaten pişince küçülüyor ya. O yüzden sık yapmak lazım.
Mısır, mısır unuyla işte buladık. Böyle de kızarıyor. Az yağlı kısık ateşte yaptık. Az yağlı. Yemek içmek devam ediyor arkadaşlar. Hayat devam ediyor işte. Yapacak bir şey yok. Burada da patates haşlamıştım ama kızımın canı şey istemiş. Balık istemiş. Balık alıp geldi. E, çorbam da vardı. Salata yaptık. Yeterli. Allah bereket versin. Hiç dışarıda yemeğe de gerek yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Börek gibi oldu arkadaşlar. Dışarıda da yesek çok pahalı oluyor. Biz aslında balıkları hep dışarıda yiyorduk ama şimdi çok pahalı. Onun, onun için evde yaptık arkadaşlar. Çok da kokmadı. Buyurun siz de yiyelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum arkadaşlar.